Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere Binance TR'nin hazırlamış olduğu yepyeni bir etkinlikten bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Bu videomuzda 27 Eylül saat 13.30'da gerçekleştirilecek olan bir etkinlikten bahsedeceğim sizlere. Binance TR arkadaşlar İstanbul'da bir workshop gerçekleştiriyor. 27 Eylül tarihinde 13.30'da Wyndham Grand İstanbul Otel'de gerçekleşecek arkadaşlar bu workshop. Burada neler olacak, neden katılım sağlamalısınız, nasıl katılım sağlayabilirsiniz, burada ne gibi içerikler, etkinlik içerisinde ne gibi şeyler olacak, bunlardan bahsedeceğim sizlere. Hatırlarsanız daha önceki videomda da burada 2 hafta öncesinde Binance TR'nin İzmir Meetup'ından bahsetmiştim. İzmir'de de bir Meetup topluluk buluşması yapmışlardı. Bundan da bahsetmiştim. Şimdi bu videoda İstanbul'da bir etkinlik yapıyorlar ve bu sefer Meetup değil de bir workshop olacak arkadaşlar. Şimdi sizlere bunun detaylarından bahsedeceğim. Binance TR'nin resmi Twitter hesabında, X hesabında paylaşmış olduğu postu incelersek, kriptonun geleceğini birlikte şekillendirmek için Binance TR içerik üreticileri atölyesinde buluşuyoruz. Uzmanlardan etkileşim stratejileri, yeni nesil trendler, ikramlar eşliğinde networking imkanı ve daha fazlası. 27 Eylül 13.30'da Wyndham Grand İstanbul Otel'de olacak arkadaşlar. Kayıt için de burada Binance TR'nin sunmuş olduğu linke tıklıyorsunuz. Burada Binance TR'nin katılım sayfasına yönlendiriyor arkadaşlar. Bunun için bir Binance TR hesabınızın olması gerekiyor. Buraya geldiğiniz zaman aşağıda adınızı soyadınızı yazarak gönder butonuna tıklayarak kayıt işleminizi gerçekleştirebilirsiniz etkinliğe. Şimdi etkinliğin detaylarından bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar 27 Eylül 2025'te Wyndham Grand İstanbul Levent Hotel'de gerçekleşecek bu workshop dijital dünyada geleceği şekillendirecek fikirleri ve içerik üretim stratejilerini bir araya getiriyor. Katılımcılar sosyal medya trendlerini, kişisel marka oluşturmayı ve yaratıcı içerik üretimini öğrenecekler arkadaşlar. Devamına baktığımızda burada bakın etkinlikte neler olacak? Sosyal medyada hızla büyüyen trendler ve stratejiler, dijital dünyada kişisel marka oluşturma yolları, yaratıcı içerik üretimi ve etkileşim arttırma yolları, etkinlik boyunca çeşitli oyunlar ve sürpriz hediyeler, birbirinden lezzetli yemekler ve içecekler olacak arkadaşlar. Kimler katılacak? Kripto varlık ve blockchain dünyasında uzman isimler, sosyal medyada tanınan influencerlar, YouTube'dan önemli isimler, Binance TR içerik üreticileri, kripto yatırımcıları ve girişimciler olacak arkadaşlar. Konuşmacılar arasında burada. Neden katılmalısınız? Eğer ki kripto alanında uzmanlar ve influencerlar ile doğrudan bağlantı kurma imkanı istiyorsanız, ilham verici konuşmaları dinleme imkanı veya sosyal medya ve içerik üretimi stratejilerinizi bir üst seviyeye taşıyacak pratik bilgiler öğrenmek istiyorsanız katılım sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen özellikle network açısından Burada kripto alanında uzman kişiler ve influencerlarla birebir sohbet edebileceğiniz ve bağlantı kurma imkanı sağlayabileceksiniz. Buradaki etkinlik sayesinde, workshop sayesinde arkadaşlar. Etkinlik bilgilerine baktığımızda etkinlik günü 27 Eylül 2025, etkinlik yeri Wyndham Grand İstanbul Levent Hotel. Etkinlik saati 13.30'dan 19.00'a kadar devam edecek arkadaşlar. Adres yazıyor burada. Esentepe Büyükdere Caddesi. Burada adrese nasıl gidebileceğinizi açık adresi görüntüleyebilirsiniz. Instagram hesaplarını burada görebilirsiniz. Wyndham Levent Hotel'in arkadaşlar. Instagram hesabını takip edebilirsiniz. Detaylara baktığımızda giriş biletiniz kapıda göstereceğiniz Binance TR kullanıcı kimliğiniz Binance TR User ID olacaktır. Bir Binance TR User ID, Binance TR kullanıcı kimliği ile bir kişi etkinliğe giriş yapabilir. Etkinliğe katılım 300 kişiyle sınırlıdır. 300 kişi dolduğunda form kapanacaktır diyor. Şimdi öncelikle etkinliğe katılım sağlayacaksanız eğer buraya adınızı soyadınızı yazıp gönder butonuna tıklıyorsunuz ve etkinliğe kaydınız tamamlanıyor. Etkinliğe giriş yaparken göstermeniz gereken user ID'nizde arkadaşlar. Profil kısmına geldiğinizde bakın burada panoya tıkladığınız zaman orada sol üstte user ID, UID kısmı var arkadaşlar. Onu göstererek giriş sağlayabileceksiniz etkinliğe. Etkinlik anında fotoğraf ve video çekilecektir. Gizlilik bildirgemizi okumayı unutmayın diyor. Burada bakın Binance TR'nin paylaştığı bir gizlilik bildirgesi var. Etkinlik içerisinde, etkinlik sırasında fotoğraf ve video çekilecektir. Bu etkinliğe katılarak Binance TR fotoğraf çekme veya video kaydı yapma ve fotoğrafları, video kayıtlarını sosyal ve pazarlama amaçları için kullanma hakkını ve iznini geri alınamaz bir şekilde vermeyi kabul etmiş olursunuz diyor. Yani etkinlik içerisinde görüntü alınacak. Bunu istemeyenler olursa buna göre kaydını yapsın arkadaşlar. Bunu da belirtmiş olalım. Çekilen görüntü ve videolar sosyal medya hesaplarında paylaşılabilecek Binance TR'nin. Burada bir bilgilendirme yapıyor bununla alakalı. Ayrıca katılım sağlayacaksanız da koordinasyon grubuna katılmak için tıklayın kısmına bastığınızda burada Telegram kanalı var arkadaşlar. Binance TR 27 Eylül Workshop Telegram kanalı. Buradan Join Channel diyerek kanala katılım sağlayın. Etkinlik içerisinde detaylı bilgiler oradan aktif olarak paylaşılacak arkadaşlar. Etkinlik öncesi ve etkinlik sırasında, etkinlik içerisindeyken detaylar paylaşılacak. O yüzden koordinasyon grubuna katılarak daha hızlı aksiyon alabilirsiniz etkinlikle alakalı detaylar hakkında. Bu şekilde paylaşmış olayım arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde katılım sağlayabiliyorsunuz. Formu doldurduktan sonra user ID'nizle etkinlik gününde giriş yapabileceksiniz. Ve buradaki Telegram kanalına da, koordinasyon kanalına da katılmayı unutmayın. Eğer bu tarz bir kriptoda uzman kişilerle bağlantı kurma imkanı sağlamak istiyorsanız bu Binance TR İstanbul Workshop'una katılım sağlayabilirsiniz. Bu şekilde sizlere bu etkinlikten bahsetmiş oldum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.
Built an empire of As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line, built our empire.